Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni seri olan Beşiktaş Yeni Transferleri Rebuild'in ilk bölümümüzde karşınızdayız arkadaşlar. Geçen sezon e, Galatasaray'a da yaptık. Bu arada ben hemen sümle edeyim. Başlamadan iki yıldız arkadaşlar takımımızın gözü. E, di diğer e, serimiz Galatasaray'la olmuştu ve Galatasaray'la yedi bölüm sürmüştü. Şampiyonlar Ligi'ni kazanana kadar gitmiştik biliyorsunuz. Finalde de Juventus'u üç iki yenip ya kazanmıştık e, Şampiyonlar Ligi'ni. O yüzden işte final olmuştu. Hatta e, diğerine yorum atanlarınız var. Niye seri final oldu diye. Yani ben de Beşiktaş Rebuild'e başladım bugün. Ve onun Galatasaray'ın niye final olduğunu anlamak, söylemek istedim. Arkadaşlar yani e, hedefimiz bu rebuild'lerde hedefimiz Şampiyonlar Ligi kazanmak. Yani e, gelecekte tabii daha büyük rebuild'lerimiz olacak işte. Mesela on sezon falan simüle edeceğiz gelecekte. Mesela Barcelona üçüncü lige koyup birinci lige kadar çıkmaya çalışacağız. Yani gelecekte öyle rebuild'lerimiz olacak. Yani bir otuz yirmi bölümlük rebuild'lerimiz olacak. Ve arkadaşlar oyuncu kariyeri çekmek istiyorum ben. Hemen buradan takımı düzenleyeyim. Oyuncu kariyeri çekmek, çekmek istiyorum arkadaşlar. Bir oyuncu ile kariyer yapacağız. Ve o kariyerde işte video falan alacağız. Yani bence iyi olur. Yani izlenirse yani yorumlarda yazın. E, izleyecekseniz yani iyi, iyi fikirse yoruma yazın. Ya ben çekmeyi düşünüyorum. Bu arada altı maç oynandı. Çok kötüyüz. Normal olarak reytingimiz çok düşük. İlk sezondan zaten Galatasaray'da on dördüncü olmuştuk. Evet. İlk sezonda Galatasaray'la on dördüncü olmuştuk. Olmuştuk. Şimdi acaba Beşiktaş'ta kaçıncı olacağız? Bu maç, bu videoda Fenerbahçe maçını oynarım. Ya da Trabzon. Fenerbahçe maçı zaten ilk maçtı. Bilmiyorum ya. Son altıya kalmışız bu arada kupada. Kupada. Kupa. <laughs> Abi kupa ne? iki bir Karagümrük'e yenildik. Dokuzuncuyuz şu an. Takımımıza bakalım. Herkes yerinde mi? Herkes yerinde. Bekle. Santos yerine Montero. Montero'nun reytingi altmış. Onu koyalım. İstatistiklere bakalım. Aa, fikstüre bakalım buradan. Trabzon maçı on dördüncü hafta. Galatasaray Fener. Galatasaray maçı ne, ne zaman? yirmi dokuzuncu haftadaki Galatasaray maçını oynarız. Kendim Galatasaraylıyım. Ama Galatasaray maçını oynayacağız. Galatasaray yeneceğiz bir nevi. Yani yenersek. Aa lan. Şimdi oynayacağımız maç Galatasaray maçıymış, yenildik. Neyse.
Kupayı bu arada çeyrek final gidebilecek miyiz? Yani geçen sezonki Galatasaray'dan daha, e, de, daha iyi olabilecek miyiz? Aslında ben onu öğrenmek istiyorum. Acaba bu sezon, ilk sezonu Galatasaray'da son altıya kalmıştık Türkiye Kupası'na ve ligi on dördüncü bitirmiştik. Şimdi acaba Beşiktaş'ta ne yapacağız? Bu arada bir sezon gideceğim bu bölümde. Ve bir maç oynamaya düşünüyorum. Beşiktaş'ta da son altıda elendik. Acaba on dördüncülük sırasını geçebilecek miyiz? Beşiktaş'tan Galatasaray'da on dört olmuştuk. Galatasaray'da kötü bir sonuçtu. Beşiktaş'ta da daha dokuzuncuyuz. Bilemeyiz daha. Cenk Tosun burada niye oynuyor? Weghorst varken. Şimdi Ghezzal burada. Masuaku, Sanut, Montero değil, Saiz. Bu, burada oynayacak. Aynen, en iyi kadroda bu zaten. Ersin kalede. Şimdiki maçımız Trabzonspor maçı. on dördüncü haftada dokuzuncuyuz. Ve iki sıfır yenildik. Normal bunun, normal skorları bunlar yani. Trabzon'a falan iki sıfır yenilmek bence normal. Beşiktaş'ın da bu videomu ben tabi cumartesi çekiyorum. Siz bu videomu bayağı geç izleyebilirsiniz. Yani herhalde iki üç gün falan geç izleyebilirsiniz ya da bu video yayınlandıkta Beşiktaş e, pazar gününde oynanan yani e, iki Ekim ikide miydi? Evet. Ekim ikide oynanan Beşiktaş maçı geçmişti Fenerbahçe derbisiyle. Herhalde ya da yarın da yayınlayabilirim bu video. Ya pazar da yayınlanabilir. Maçtan önce. Bence arkadaşlar o skor tahminini söyleyeceğim. Ya o yüzden böyle diyorum, niye maç sebebini. Ümraniye iki sıfır yenildik bu arada. Burada Josef niye oynuyor? Redmond nerede? Say seksen Montero. Masuaku burada niye yok? Rozier yok. Abi bu nasıl ta- takım kurmuş? Ona göre yenildik. Bu arada Fenerbahçe <laughs> derbimiz var galiba. Evet, Fenerbahçe. Ve Fenerbahçe üç sıfır yenildik. Benim skor tahminim arkadaşlar bu arada pazar günkü maçta, iki Ekim'deki maçta Beşiktaş iki bir alır diyorum. Ama Fenerbahçe'de iyi, takımın kadrosu iyi bu aralar. Eğer Beşiktaş'ın şimdi kadrosuna bakar. Ee, mesela hoca Valentin İsmail e, Alanya'daki gibi yaparsa, iyi oyuncuları e, maçtan çıkartırsa Fenerbahçe kazanabilir. Ama e, normal olarak maçın sonuna kadar oynarsa oyuncular bence Beşiktaş kazanır iki bir. Yani benim skor tahminim o. Siz de yorumlara yazın. Kim kazanır? Kaç kaç biter maç? Galatasaray maçını geçtim ben. Abi.
Aa, Galatasaray yirmi dokuzuncu haftaymış. Birden korktum lan Galatasaray maçı gitti diye. Sarıçon burada oynuyor. Niye Delali var? Saiz Montero. Valentin oynasın. Sanut oynasın ya ya da. Sanut. Rozier Destanoğlu. Devam. Başakşehir maçımız var. yirmi beşinci haftada Başakşehir'e karşı bir bir beraberlik ve ligde on birinci sıradayız. beşinci ile aramızda bayağı bu fark var. İlk ona girmemiz için altı puan bile var. İlk ona bile altı puan gerekiyor. Beşiktaş'la ama Galatasaray'da iyi olacağız gibi ilk sezonda. Çünkü iyi gidiyoruz. Şimdilik yirmi altıncı hafta bakın on birinciyiz şimdilik. Yani bence Galatasaray'dan daha üst sırada bitireceğiz. on üç on dört falan olmayacak. on iki on bir falan bitireceğiz herhalde Beşiktaş'la da. Sivasspor'a karşı maçımız var. Bundan sonraki maçımız derbi. Galatasaray Beşiktaş derbisi. bir sıfır Sivas'a yenildik. Ve ligde on beşinciyiz. Aynen. Mük. Çok iyi. Galatasaray geçeceğiz dedim. Galatasaray'dan da geri düşeceğiz galiba. Burada abi niye abi bunlar oynam- oynatmıyor? Ben hala bu oyunun yapısını çözmüş değilim. Mesela abi bak seksenlik sayısı burada oynamıyor. Santos falan oynuyor. Musako. Aynen. Galatasaray maçı derbisine geçiyoruz. Galatasaray üç yıldız, biz iki buçuk yıldızız. Beşiktaş Galatasaray derbisi. Bu arada Beşiktaş'ın forması yok oyunda. Orası biraz üzücü. Galatasaray'ın ama var. Galatasaray Fenerbahçe'nin formaları vardı. Trabzon'la Beşiktaş'ın forması yoktu. Galatasaray'ın hemen şu formayı giysin. Biz de şunu giyelim. Ve maça hakemin düdüğüyle başlayalım. Jackson Muleka başlayacak. Maça başladı. Wout Weghorst. Weghorst. Bir dakika arkadaşlar. Ben oyunun derecesini ayarlayayım. Lan. Ha, şöyle. Evet arkadaşlar, oyunun derecesi, derecesinin zorluğu zor koydum. Dünya klası yani. FIFA'da dersek. Buradan serbest vuruş vuracağız. İyi. Şöyle pas atalım. Jackson Muleka. Jackson Muleka ve gol. Jackson Muleka. Dakikalar dokuz. Jackson Muleka'dan harika bir gol. İşte bu. Jackson Muleka. Şimdi Nelson. Hadi. Ghezzal baskı yapıyor derken Nelson verdi Redmond. Redmond gidiyor. Redmond. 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 Oyun kastı. Redmond.
Pasını verdi Jackson Muleka. Jackson Muleka Nelson aldı topu. Jackson Muleka alamadı. Wout Weghorst. Baskı yapıyor derken top Mario Icardi'de. Mario Icardi top Redmond'da kaldı. Redmond. Redmond aradan gitti Muleka'ya. Oradan da verdi Weghorst. Weghorst. Weghorst ve Muslera. Son anda Muslera. Dakikalar yirmi iki. Orada ama Weghorst gol atabilirdi ya. Redmond gidiyor. Redmond hayır hayır. Redmond pasını içeriye oynayamadı. Top Muslera'da kaldı. Dakikalar yirmi sekiz. Videoda dakikası dokuz. Video herhalde bir on beş dakika olur ilk bölüm olduğu için. Bundan sonra daha da uzun olmaz ya bence. Yani bu bölüm. Aslında on dört on üç dakika olur. Normal olur. Masuaku alamadı. Icardi'den Icardi ortaya açtı. Kerem Aktürkoğlu gol attı. Boş kaleye attı lan Kerem. otuz altıncı dakikada bir bir oldu. Ama yine de yeneceğiz diyoruz. Ve Muleka ile gidiyoruz. Jackson Muleka. Jackson Muleka Duba'da kaldı top. Hadi. Hadi abi. Duba. Of. Muslera. Alamadık topu. Şimdi verdi Torreira. Torreira verdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem gidiyor Rozier. Valentin Rozier kaydı aldı topu. Rozier verdi. Muleka. Hakem artı iki dedi. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes şut ve gol. Gedson Fernandes. kırk beş artı üçte durum iki bir yapıyor Gedson Fernandes. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar burada da. iki bir. kırk sekiz artı kırk beş artı üçte Gedson Fernandes'in golüyle Beşiktaş iki bir önde. Hadi şimdi Weghorst, Wout Weghorst, Rachid Ghezzal baskı yapıyor. Çok hızlı paslaşıyor Galatasaray. Sanus, Ghezzal. Ghezzal alamadı topu. Abdülkerim Bardakçı. Şimdi Sanus topu alamadı. Oliveira'da top. Abi topu alamıyoruz lan. Dakika elli beş oldu. Hala ilk ikinci yarıda top elimize geçmedi derken top elimizde. Ayağımıza daha doğrusu. Delali gidiyor. Delali. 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 Şarjım az lan. Delali. Delali hadi. Hadi geçti. Hadi. Hadi lan vur. Abi ne yaptın Delali? O kadar geldik. Şarj mesajı geldi. Onu silemedim. Yukarıdan dışarı çıktı top. Dakikalar altmış beş.
Uf, faul. Masuaku. Kötü fauldü. Fauldü. Mitsio şimdi topun başında. O vuracak. Mitsio vurdu. Redmond. Icardi. Of, son anda Muslera. Son anda Ersin. Ersin Mutlu. Weghorst. Wout Weghorst. Weghorst. Weghorst önüne boş buldu. Weghorst gidiyor. Nelson nasıl aldı o topu? Nelson. Delali alamadı topu. Kerem gidiyor. Mario Icardi. Mario Icardi. Redmond'da şimdi. Redmond pasını verdi. Jackson Muleka. Muleka aşağı bıraktı. Ve Wout Weghorst. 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 Lan Weghorst. Abi topu aldı. Dedim bir Weghorst'la gol atayım. Yani goller sıkıcı olmasın. Yani aynı adamla atmayalım anca. O da olmadı. Gedson Fernandes de faul yaptı. Serbest vuruşu kullandı Abdülkerim Bardakçı. Galatasaray kötü geliyor. seksen beşinci dakikada hayır. Dakikalar seksen yedi. Hayır, top alamadık. Top alamadık ve Icardi seksen sekizinci dakikada gol attı. Abi ya top alamazsın işte böyle olur. Galatasaray'dan bir tane top alamadık. Abi topu kaybetme. Ay, abi bir puan ne? Galatasaray karşı çok önemli bir maçtı bu. Ondan da bir puan aldık herhalde. Harda? Hadi şuradan bir gol atalım mı? Serbest vuruş. Abi bu serbest vuruşu atarsak yeniyoruz. Bu serbest vuruşu atarsak yeniyoruz. Hadi. Ve gol! doksan artı sekizde Weghorst. Oha! Abi golü olduğunu anlamadım lan ben. Ve maçı üç iki yeniyoruz. doksan artı sekizde aldık lan maçı. Oha! doksan artı sekizde Muleka, Gedson Fernandes ve Weghorst'un golleriyle Galatasaray üç iki yendik. Galatasaray'dan da kim atmıştı? Kerem'le Icardi atmıştı. Icardi seksen dokuz attık. Biz doksan artı sekiz atarız dedik ve attık. Oha abi, doksan artı sekizde free kick'ten attık. Beklemiyordum ya. Ben beraberlik bekliyordum açıkçası. Burada kimler oynuyor? Herkes yerinde mi? Evet, yerinde. Şimdi Rize Spor'la maçımız var. otuz ikinci haftada. İlk altıya girmemiz mümkün değil artık. Bari ilk ona falan girelim. İlk sekizde falan bitirelim. on birinci sıradayız şu anda. İlk dokuzuncu olmamız için bayağı puan lazım. Abi ilk ona da giremeyeceğiz. Kötü oluyor ya reytingler bayağı. Ben aslında bir sezon oynayıp yani şey yapabilirim. Simüle edebilirim ama ne bileyim ya.
Bir sezon oynayıp simüle edince de biraz sıkıcı oluyor herhalde. Yani size de herhalde sıkıcı gelir. Çünkü az bölüm olacak. Yani bir sezon oynayıp simüle etsem eğer neredeyse bir baksan dört beş bölüm falan olacak. Zaten bu bölümler kısa. Galatasaray yedi bölüm oldu. Ben bir on iki on üç bölüm beklerdim. Yani bunu da yapsam herhalde dört bölüm falan olur. O yüzden yapmıyorum. otuz yedinci haftadayız. Ve video on beş dakika oldu. İstanbulspor'a yenildik. Ve son haftamız kime karşıydı görmedim. Son haftamızda Ümraniyespor'a karşı iki sıfır aldık. Ve ligde on dördüncü olduk. olduk. Galatasaray'la aynı. Gol krallığında Rossi. Asist krallığı Crespo. Gol yemeyen maç Munir. Kupada Akkan. Arao. Gol kralı da Rossi. Bize en verimli oyuncumuz bizden on iki gol sıfır asistli Jackson Muleka. Gelecek sezon atlayalım arkadaşlar. Diğer bölümde de bir sezon oynayacağız. Bu sezon oynayacağız diğer bölümde de. Yarım sezon oynayabiliriz aslında. Her neyse arkadaşlar, son, son otuz ikide rakibimize bakalım bir tane. Son otuz ikide rakibimiz Ankara Gücü. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bak, kendinize bakın. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.